Merhaba sevgili 3. sınıf öğrencileri. Bu dersimde sizlere zaman problemlerini anlatacağım. Hazırladığım çok güzel problemler var. Bazıları kolay ama bazıları oldukça zor problemler. Başlamadan önce isterseniz şöyle yapalım. Her sorudan önce siz videoyu durdurup kendi cevaplarınızı boş bir kağıda veya deftere yapın. Daha sonra benim cevaplarımla karşılaştırıp doğru mu yanlış mı diye kontrol edersiniz. Böylece daha faydalı olur diye düşünüyorum. Birinci sorumuz kolaydan başlayalım da daha sonra zorları sonlara bıraktım. Yılmaz saat 11.35'ten 13.45'e kadar kitap okumuştur. Yılmaz kaç saat kaç dakika kitap okumuştur? Ne zaman bitirmiş? 13.45'te. Ne zaman başlamıştı? 11.35'te. O zaman bir çıkarma yaparım ve arada ne kadar süre geçtiğini bulurum. Burada dikkat edeceğimiz şey dakikaların alt alta gelmesine, saatlerin alt alta gelmesine dikkat ediyoruz. Ve bir bakıyoruz bakalım çıkarabiliyor muyum dakikalar. Bakıyorum 45 dakika ve 35. Ha, çıkarabilirim. O zaman herhangi bir işlem yapmıyorum. Yani ayrı bir işlem. Normal çıkarma uyguluyorum. 5'ten 5 çıktı 0. 4'ten 3 çıktı 1. 3'ten 1 çıktı 2. 1'den 1 çıktı 0. Ne oldu? 2 saat 10 dakika kitap okumuş. Şöyle yazalım isterseniz. 2 saat 10 dakika Yılmaz kitap okumuş diyoruz ve sorumuzu bitiriyoruz. 2. Dedem ilacını sabah saat 10.45'te içmiştir. Bir sonraki ilacını 3 saat 25 dakika sonra içeceğine göre ikinci kez ilacını saat kaçta içmelidir? 10.45'te içmiş dedemiz. Onu bir yazalım. Ne kadar sonra içecek? 3 saat 25 dakika. O zaman 3 saat 25 dakikayı da yazalım. Ve ne yapalım? Toplayalım bakalım saat kaç olacak. Dakikaları topluyoruz önce. 5, 5 daha 10. Elde var 1. Verdim 4, 5. 2 de burada 7. 70 oldu. Evet 3 oldu ve 1 oldu. 13.70. Şimdi 13.70 diye bir saat olmaz. O zaman ne yapacağız? Buradaki 70 dakika 60 dakikadan fazla. O zaman içindeki 60 dakikayı alıp yan tarafa saat olarak vereceğiz. 70'ten 60'ı çıkardığımız zaman geriye ne kalıyor? 10 dakika. 10 dakika artıyor. Onu buraya yazalım. Yan tarafa 1 saat verdik. 60 dakikayı verdik. O zaman burası ne oldu? 14 oldu. Demek ki dede 14.10'da ilacını içmesi gerekiyor. Yani 13.70 olarak bırakmıyoruz ve saatimizi tam olarak bu şekilde yazıyoruz. 14.10'da. Üçüncü soruya bakalım. Günde 1 saat 20 dakika antrenman yapan bir sporcu 5 günde toplam kaç saat kaç dakika antrenman yapmış olur? Ne yapacağız? Her gün 1 saat, şöyle yazalım, 20 dakika antrenman yapıyormuş sporcumuz ve 5 gün. O zaman 5'te çarparız biz bunları.
Önce dakikaları çarparız ayrı bir şekilde. Saatleri de ayrı bir şekilde çarparız. 5 kere 0 0, 5 kere 2 10. 100 dakika oldu. Tamam, burada dursun. 5 kere 1 5. Bu da 5 saat oldu. 5 saat 100 dakika. Şimdi ne yapabiliriz? Bu şekilde kaldığında tamam, sorumuzu cevaplamış oluyoruz ama buradaki fazlalık olan dakikalardan 100 dakikanın 60 dakikasını alıp yan tarafa verebiliriz. 60 dakikayı aldığımız zaman 100'den 60'ı çıkardığımız zaman ne kalıyor? 40 kalıyor. 60 dakikayı verdik, o zaman 6 saat oldu. Burada da 40 dakika kaldı. Bu şekilde de yapabiliriz. 6 saat 40 dakika antrenman yapmıştır sporcumuz diyebiliriz. Ve bu şekilde cevabı yapmış olduk. 4. Bir dizi film 19.40'da başlayıp 21.10'da sona erdiğine göre bu dizi kaç dakika sürmüştür? Bu soruda bir şaşırtmaca var. Şimdi size göstereceğim. İlk önce işlemlerimizi yapalım. 21.10'da bitmiş. 19.40'da başlamış dizi film. Çıkaralım bakalım ne kadar sürdü. Ama çıkaramıyoruz değil mi? 10 dakikadan 40 dakika çıkmaz. Ne yapacağız? Komşudan yardım isteyeceğiz. Şöyle ayırayım. Komşudan 1 saat rica ediyoruz ve komşunun verdiği 1 saati buraya ilave ediyoruz. 1 saat kaç dakika? 60 dakika. 10 da burada var. 70 dakika oldu o zaman. Komşuda ne kaldı? 20 saat kaldı. Bir tanesini bize vermişti. Şimdi çıkarabiliriz. 0'dan 0 çıktı 0. 7'den 4 çıktı 3. 0'dan 9 çıkmaz. Komşudan aldım 10. 10'dan 9 çıktı 1. 1'den 1 çıktı 0. Demek ki dizi film 1 saat 30 dakika sürmüş. Ama soru bitmedi. Niye? Çünkü sorunun sonuna dikkat ediyorum. Bakın kaç dakika sürmüştür diyor. Yani bu şekilde bırakmıyorum. Buradaki saatleri de dakika yapmam lazım. 1 saat 60 dakika. 30 dakika da burada var. 60 da yanlış yaptım. <laughs> Direkt cevaba geçiyorum hemen. 60 ile 30'u topluyorum. Ne oldu? Demek ki 90 dakika sürmüş. Bu şekilde yapmam lazım ki soruyu tam olarak cevaplamış olayım. Geldik 5. soruya. 90 dakikalık bir maç saat 18.40'da başladığına göre saat kaçta bitmiştir? Şimdi 90 dakikayı ilk önce ben saat ve dakika olarak ayırmam gerekiyor burada toplamam için. 90 dakikanın ayırdığım zaman ne yapar? Şöyle 60'ını çıkaralım. Geriye ne kalıyor? 30. O zaman 60 dakika 1 saat. 90 eşittir 1 saat ve 30 dakika ediyor. Şimdi 18.40'da başlamış. Toplayayım o zaman. 18.40 ve 1 saat 30 dakika topluyorum.
0, 7. 8 1 daha 9, 1 aşağıya 19.70'te bitmiş maç. Böyle bırakmıyoruz tabii, değil mi? 19.70 diye bir saat olmadığına göre buradan 60 dakikayı alıp buraya ilave ediyoruz ve o zaman saat 20 oluyor. Burada ne kalıyor? 70'in 60 dakikasını verince 10 dakika kalıyor. O zaman maç bittiğinde saat 20.10 olmuş diyoruz. Evet, biraz zor bir soru. 6. Ayşe saat 17.50'de ders çalışmaya başlıyor. 45 dakika ders çalışmıştır. Ayşe'nin dersi saat kaçta bitmiştir? 17.50'de başlamış. Bu soruyu yazmamın sebebi şöyle, 45 dakikayı buraya yazacağız. Onu göstermek için yazdım bu soruyu. Dakikaların altına özellikle yazmamız gerekiyor. Bazen öğrenciler yanlış tarafa gidiyorlar. Orta yere yazıyorlar ve sonuç yanlış çıkıyor. Dakikaları alt alta getiriyoruz ve topluyoruz. 5, 5, 4 daha 9, 17 aşağı iniyor tabii. 17.95. Evet, böyle bir saat olmaz yine. Ne yapıyoruz? 60 dakikayı alıyoruz. 95'ten 60'ı bir çıkaralım, ne kalıyor? 35 dakika kaldı. Yazalım. Bir saati yan tarafa verince burası ne oldu? 18.35. Demek ki Ayşe'nin dersi 18.35'te bitmiş. Cevabı bu şekilde yapmış olduk. Geldik 7. soruya. Her gün 35 dakika ders çalışan bir öğrenci bir haftada toplam kaç dakika ders çalışmış olur? Evet, bu kolay sorulardan birisi. 35 dakika çalışıyormuş her gün bir haftada. Bir haftada 7 gün olduğuna göre 7 ile çarparız. 7 kere 5 35. 35'in 5'i elde var 3. Ben çarpma yaparken hep yan tarafa yazıyorum. Özellikle bu şekilde gösteriyorum öğrencilere. Onlar da yazsınlar diye, çünkü unutuyorlar bazen eldeyi ve çarpma yanlış çıkıyor. 35'in 5'ini yazdık. Elde var 3 dedik. 7 ile 3'ü çarptım. 21. 7 kere 3 21. 3'ü de ilave ediyorum. 22, 23, 24. Ne oldu? 245 dakika oldu. Bir de şunu hatırlatıyorum çarpma yaparken. 7 kere 5 35 diyorum hemen, değil mi? Nereden? Çarpım tablosunu ezberlediğim için. Yani beşer beşer saymaya ihtiyacım kalmıyor. Eğer sizler de çarpım tablosunu ezberlerseniz işlemleri daha kolay yaparsınız. Sonuç çıktı. 245 dakika ders çalışmış bu öğrencimiz ve geçtik 8. soruya. 13.50'de Bursa'dan yola çıkan otobüs saat 19.10'da Konya'ya varıyor. Yolculuk kaç saat kaç dakika sürmüştür? 19.10'da varmış. Tamam, onu yazalım. 13.50'de çıkmış. Onu da yazalım. Ve ne kadar sürdüğünü bulmak için çıkarma yapıyoruz. Ama çıkaramıyorum çünkü 10'dan 50 çıkmıyor. Ne yapıyorum? Yine komşudan bir saat alıyorum. Artık iyice öğrenmişsinizdir.
Komşuda ne kalıyor? 18 kalıyor. Şimdi çıkarabilirim. 0'dan 0 çıktı 0. 7'den 5 çıktı 2. 8'den 3 çıktı 5. 1'den 1 çıktı 0. Bakın ne oldu? 5, 20 oldu. Demek ki yolculuk 5 saat 20 dakika sürmüş. Bu şekilde cevabı da yazmış olduk. Geldik 9. ve en zor soruya. En zor soruyu en sona bıraktım. Hemen okuyalım. Saat 22.30'da uyuyan Faruk saat 7.15'te uyanmıştır. Buna göre Faruk kaç saat kaç dakika uyumuştur? Öğrenciler burada şöyle bir hata yapıyorlar. Bu büyük gördükleri saatten diğer saati çıkarma yapıyorlar ve sonuç yanlış çıkıyor. Çünkü öyle çözülmeyecek bu soru. Bu soruda şöyle bir şaşırtmaca var. Saat 22.30'da uyumuş Faruk ve o gün uyuduğu gün diyelim ki çarşamba günü saat 24'te bitiyor. Daha sonra bir sonraki gün başlıyor. Yani perşembe günü başlıyor. Biz ilk önce bu uyuduğu günü bitirmek için orada ne kadar uyuduğunu bulmamız gerekiyor. Yani o gün 24 saat sürüyor. Onu bir yazalım. Mesela dedik ya çarşamba günü. Ve o gün 22.30'da yatmış Faruk. Tamam, onu da yazalım. Bakalım o gün ne kadar uyudu. İlk önce bu işlemi bir bitirelim biz. Çıkaralım. Çıkaramıyoruz. Ne yapıyoruz? Komşudan bir saat alıp buraya veriyoruz. 60 oldu burası. Burada ne kaldı? 23. Tamam. Şimdi çıkarabiliriz. 0. 6'dan 3 çıktı 3. 3'ten 2 çıktı 1. 2'den 2 çıktı 1. Bakın 1 saat 30 dakika uyumuş. Dedik ya hani çarşamba günü. Sonra yeni bir gün başlamış. Yeni günden de yani perşembe günden de 7 saat 15 dakika uyumuş. Çünkü 7.15'te uyandığına göre o zaman 7 saat 15 dakika yeni günde uyumuştu. 1 saat 30 dakikada bir önceki günde uyudu. Onu da topluyoruz şimdi. 5, 1, 3 daha 4, 7, 1 daha 8. Demek ki Faruk 8 saat 45 dakika uyumuş diyoruz ve sorumuzu bu şekilde çözüyoruz. Her zaman olduğu gibi sizlere iyi çalışmalar, derslerinizde başarılar diliyorum. Başka derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.